Akşam çiğ köfte için buluştuk. Biz Urfa'da sıra gecesi yaparız. Beş tane Urfalı bir araya geldi mi çiğ köfte muhakkak olur. İşte bizim en iyi çiğ köfte uğramız Mehmet Emin. Bu arkadaş Urfa'nın en iyi çiğ köftecisi bu.
Fatih Emniyet Müdür Yardımcısı arkadaş.
Urfa'nın en iyi isotçusu da bu arkadaş. İsotlar bundan sorulur. Bulgur işi benden. Urfa ithalatı bulgur ben yaparım.
İstanbul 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 Emniyeti'nin göz bebeği olarak göz bebeği olarak ayrıca faaliyetlerimiz arasına çiğ köfte yapmayı da koyduk.
Bu Cemal kardeşimiz de yer, başka bir şey yapmaz. <laughs>
Halkımızın hizmetindeyiz.
Yakında İbra Mahmut'la ben ortak bir dükkan açacağım.
Hocam bu peri bacaları falan güzel işlerdi. Bu sucuğun vallahi şeyini çıkarttı hocam ya.
Allah size nasip etsin. Bir Urfalı koca, Urfalı avrat. İnşallah nasip olur size.
Hocam ne esprisi var ya?
Abile yersin, abile. Hoş oluyor.
Hani mantarda sucuk tüter, bacada, peri bacaları da tüter.
Hoş oluyor babo, hoş oluyor. <laughs>
Bu mu bunun esprisi bu mu? İşte bu.
Bu sucuk, sucuk severler için sucuk severler tarafından üretildi.
Hadi Mahmut baba sen de ye. Aç kal.
Sana ye.